Merkez Bankası Para Politikası Kurulu yılın beşinci faiz kararını yarın açıklayacak. Banka bir önceki toplantıda politika faizini yüzde kırk altı seviyesinde sabit tutmuştu. Ekonomist Muhammet Bayram stüdyomuzda, kendisiyle yarını konuşacağız. Neler olacak, ne beklentiler var diye yarın. Sayın Bayram hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim Burçak Hanım.
Teşekkür ediyorum. Şimdi e, piyasada faiz indirimi beklentisi epey bir artmış durumda. E, ne dersiniz? Merkez Bankası bir adım atacak mı? Ne bekliyoruz?
Faizin in, indirileceğini öngörüyoruz Burçak Hanım. Ama bu seferki faiz indirimi daha anlamlı olacak. Çünkü isterseniz bu arada göstereyim.
Buyurun.
yüzde elli civarında politika faizi bir plato çizmişti. Yüksek enflasyonla beraber mücadele edildi. Sonrasında iki yüz ellişer baz puanlık inişler olmuştu Burçak Hanım. İlk inişle beraber kırk yedi buçuk oldu. Ee, sonra kırk beş seviyesine geldiğinde yirmi beş Ocak'ta yanılmıyorsam hı hı. Moody's öncelikle bir Türkiye'nin not artırma, not, not artırma ilişkin bir kararda bulundu. Ve notunu artırdı hı hı. Türkiye'nin. Daha sonrasında Şubat ayında kırk iki buçuğa geldiğinde Fitch de Türkiye'nin not görünümüne ilişkin bir bildirimde bulundu ve notunu artırdı. B'den B B eksiye, ama burada görünümünü pozitiften durağana çekti. Aslına bakarsanız hem Ocak'taki faiz indirimi hem de Şubat'taki faiz indiriminden sonra her iki kuruluş da Türkiye'nin görünümünü artırdı. Şimdi geldiğimiz noktada kırk iki buçuğa gelmişti. Yatay seyretti. Merkez Bankası bunu takip etti.
Sabit tuttu.
Sabit tuttu. Dolarizasyonu kontrol etti. Enflasyona karşı mücadele kontrol etti. Ta ki on dokuz Mart'a gelene kadar. on dokuz Mart'ta maalesef İmamoğlu olaylarından sonra piyasa bir miktar tepki gösterdi. Ancak e, Merkez Bankası burada faiz arttırmayabilirdi. Dolarizasyon endişesinden kaynaklı olarak daha sağlam temelli basmak için ayağını yüzde kırk altıya politika faizini yükseltti. Ki nitekim gecelik faizde aslında koridor bazında politika faizini artırmasa bile Merkez Bankası'nın burada bir e, alanı vardı. yüzde kırk altıya artmasıyla beraber hem reel sektör hem de hane halkı acaba enflasyon bitmiyor mu kuşkusuna düşmüştü. Ta ki yani birden, çünkü artık faiz indirim patikasına başladınız.
Aynen öyle. Hı hı.
Bakın e, plato çizen yüzde elli sabit faizde dokuz ay yanılmıyorsam dokuz ay sekiz ay boyunca yüzde elli seviyeden geldik. Daha sonra inmeye başladıktan sonra kırk iki buçuktan birden üç yüz elli baz puan kırk altıya yükseldi. Bu da ne oldu? Konut fiyatlarını artırdı. Araç fiyatlarını artırdı. Yani çünkü maliyet arttı. Üretim yapan bir kişinin yine maliyeti yüzde üç buçuk puan daha artmış oldu. Yani faizin artması demek bu aslında. Ve bununla beraber borçlanma maliyetleri arttı. Bununla beraber iki ay boyunca yine sabit olan bir faizimiz vardı Burçak Hanım. Şimdi geldik Temmuz ayına. Bu hafta gerçekten çok önemli.
Çünkü biliyorsunuz İDEF fuarı açıldı. Gerçekten gurur tablomuz. Bu e, fuarın ikinci gününde Almanya ile pardon İngiliz Savunma Bakanı ile mevkidaşı Genelkurmay Başkanımız bir anlaşma imzaladı. Uzun zamandır beklediğimiz Eurofighter uçaklarının kırk tanesini alımına ilişkin ön protokolü yaptık. Bu gerçekten Türkiye için önemli bir adım. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız da bahsetmişti. Avrupa'nın savunması Türkiye'den geçer ifadesinde bulunmuştu. Yine aynı şekilde dün e, Sayın Hakan Fidan ve Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrılarıyla beraber Suriye eğer ihtiyaç duyarsa biz de savunmaya destek vermeye hazırız demişti. Suriye devlet makamları resmi olarak da Türkiye'ye DAEŞ'le mücadele kapsamında ve Suriye'deki politika kapsamında yardım talebinde bulundu.
Doğru.
Bununla beraber şimdi ya bugün çarşamba galiba yarına ertelenmiş olabilir. Rus-Ukrayna savaşı ile alakalı, evet bu akşam ben geri kalmış kusura bakmayın.
Bu akşam.
Rus-Ukrayna
Son dakika az önce geldi Sayın Bayram. Bu akşam görüşme.
Rus-Ukrayna savaşı bütün dünya bunu izliyor. Yani Trump'ın yirmi dört saatte bitirebilirim demiş olduğu savaş bugüne kadar uzadı ve Rusya e, Rusya'ya elli günlük bir süre verdi. Hı hı. Şimdi Rus-Ukrayna savaşını bitirmek için müzakere Türkiye'de oluyor. Türkiye guvernör yani garantör bir ülke konumunda.
Her zamanki gibi.
Her zaman gibi. Sayın Cumhurbaşkanımızın diplomatik önderliğinde e, beraber. Yine aynı şekilde yirmi dört Temmuz'da yani Perşembe günü yarın saat on dört itibariyle Merkez Bankası kararı var ama faiz indirimi neredeyse kesin gözüyle bakıyoruz. yirmi beş Temmuz'da da İran, İngiltere, Fransa ve Almanya arasında nükleer görüşmeleri yapılacak. Yani İran Amerika'ya diyor ki ve nükleer e, birim, birimden, Atom Enerjisi Kurumu'ndan da çıkış yaptı İran ve bu görüşmeler yapılacak. Yani aslında bütün dünyanın güvenli olarak adlettiği bölge Türkiye. Şimdi böyle bir ortamda Türkiye geçtiğimiz dönemde faiz indirimiyle beraber e, dünyada sadece tek ülke olarak yılda iki defa not artırımı alan tek ülke. C D S puanlarımız yedi yüz puandan iki yüz elli puanlara kadar düştü. Faizlerimiz, uzun vadeli faizlerimiz de düşmeye başladı. E şimdi Türkiye risk primleri azaldı. Türkiye her türlü garantör bir devlet olarak konumlandırılıyor. Yarın da Merkez Bankası faiz indirmesiyle beraber yirmi beş Temmuz Cuma günü Moody's ve Fitch'in bir not görünüm açıklaması var.
Ne beklentiniz var?
Yani önceki bilgiyi ondan dolayı verdim. Hı hı. İlk defa, e, ikinci defa iki yüz elli baz puan indiğinde Ocak'ta Moody's bir not görünümünde artış yapmıştı. Şubat ayındaki faiz indirimiyle beraber de Fitch yine aynı şekilde not görünümünü artırmıştı. Hem Merkez Bank rezervlerinin arttığını söylemişti, hem de faiz indiriminden dolayı olumlu bir hava. Şimdi olumlu bir hava, Eurofighter anlaşmamızı yaptık. Avrupa Birliği'ne bir adım daha yaklaştık. Hem Rus-Ukrayna krizine ilişkin çözüm, hem İran nükleer krizine ilişkin çözüm Türkiye'de görüşülecek. E faiz indirimi de olacak yarın. Geriye kalan not artışı.
Hı hı. Peki şimdi en merak edilenlerden birini sorayım. Faiz indirimine kesin gözüyle bakıyorsunuz artık.
Evet.
E, beklentiler bu yönde. İlk hangi kalemde görürüz etkiyi peki faiz indirimiyle birlikte? Kime yarar, kimi zora sokar?
Şöyle yani Merkez Bankası'nın biliyorsunuz Burçak Hanım hep söylediği şey şu. Enflasyon ana eğiliminde belirgin ve kalıcı iyileşme gösterene kadar sıkı para politikası duruşumuz sürecektir açıklaması da bulunuyor.
Hı hı.
Sıkı para politikası duruşu yüzde kırk altı bile yüksek, yüzde kırk iki buçuk bile yüksek, yüzde otuzlar civarında olması lazım. Bizim şimdi Merkez Bankası'nın açıkladığı beklenti anketine göre yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde yirmi dokuzlar civarında reel sektörün. Merkez Bankası'nın hedefi de yüzde yirmi dokuz.
Hı hı.
Aslında şu an reel sektörün beklentisiyle Merkez Bankası'nın beklentisi örtüştü.
Örtüştü. Ne anlama geliyor bu?
Ama burada ya faizlerin indirimine, enflasyona karşı mücadeleyi halk da benimsedi, reel sektörü benimsedi. Ama reel sektörün en büyük sorunu şu anda yüksek faiz. Yüksek faizin yanında da bankaların reel sektöre kredi vermemesi. Neden? Merkez Bankası diyor ki bankalara aylık yüzde bir buçuk ila yüzde iki büyümelisin diyor. Bunu ben yarın kaldırmasını bekliyorum.
Hmm.
Ne eğer bunu kaldırılırsa biz ürettikçe enflasyonu düşüreceğimiz için enflasyon kaleminin her birinde mutlak surette azalış bekliyoruz Burçak Hanım. Ama
Mesela borsa, döviz, altın.
ama ona geleceğim. Konut sektöründe yıllık birikimli on iki aylık ortalamayı aldığımız için geçen ay yüzde kırk üç nokta yirmi üçtü.
Hmm.
Konut ve iş yeri kiralama yenileme oranı. Yani hala politika faizden yüksek. Yıllık faizden bir hayli yüksek. Konuttaki enflasyonun hızlı bir şekilde düşeceğini beklemiyoruz. Ama faiz indirimini piyasa şu anda fiyatladı. Yani borsa e, hafta başı on bin dört yüzler seviyesindeydi. Şu anda on bin altı yüzler seviyesinde. Olumlu gelişmelerle birlikte hem Eurofighter hem diğer saydığım hususlarla beraber faiz indirimle beraber de borsanın bu hafta sonu itibariyle on bir binler seviyesine gelmesini bekliyoruz. Yani öncelikle borsaya yarayacaktır. Çünkü borsanın tek rakibi yüksek faiz, mevduat faizleri. Yani T L'nin getiri oranı yüksek oldukça şu anda yüzde kırk altı bugün parasını bağlayan birisi yarın Merkez Bankası kararını daha açıklanmadan parasını işte kısa vadede yüzde kırk altı bağlar otuz iki günde. Ama uzun vadeli olursa bu yine yüzde kırklara düşer. yüzde kırka düşse bile sene sonu enflasyon beklentimiz kaç? yüzde yirmi dokuz. otuz diyelim. Hala net yüzde on ila yüzde on beş bir reel getiri sunuyor bizim piyasamız.
Hmm.
O yüzden T L'nin cazibesi hala var. Ama faizin rakibi burada e, borsa olduğu için en çok borsa yarar diyebiliriz. Altınla alakalı bugün gün içinde önemli bir gelişme oldu Burçak Hanım. Altında Japonya ile Amerika arasındaki tarife ile alakalı bir anlaşma imzalandı. Bu imza, yapılan anlaşmada yüzde yirmi beş olan oran yüzde on beşe çekildi. Ve bununla beraber Japonya'nın Amerika'ya sattığı mallardaki belli bazı kalemlerde karın Amerika ile paylaşılması gibi detaylar da var.
Bu da aslında piyasayı rahatlattı. Ki Japonya hakkında şöyle bir bilgi verelim. Ee, uzun yıllar sonra liberal demokrat sayılan bir kesim Japonya seçimleri kazandı. Ve Japon Başkan Ishida galiba, yanlış hatırlamıyorsam ismini, o onun koltuğu sarsılmaya başlandı.
Doğru.
Ve ilk defa Japonya'da ekonomik temellerden dolayı bir hükümetin değiştiğini görüyoruz. Japon hükümeti de uzun yıllardan sonra faiz artırımına gitmişti. Faiz artırımıyla beraber, çünkü eksi faiz veriyordu, bütün dünya borsaları çöktü. Çünkü carry trade yöntemiyle Japonya'dan borçlanan yatırımcı tüm dünya borsalarına giriyordu. Japonya'nın faiz artırımı tüm dünyayı etkiledi. Şimdi hal böyle olunca tarifede Japonya Amerika anlaştı. E Japonya önümüzdeki dönemlerde faiz indirimine gider. E bununla beraber tüm dünya borsası olduğu gibi bizim borsamız yükselişe geçer.
Peki Sayın Bayram, çok teşekkür ediyorum. C N N Türk yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Gözler yarına çevrilmiş durumda. Faiz düşecek mi? Düşerse ne olur? Hangi kalemlere yansıyacak? Yarın yeniden tabii konuşuyor olacağız.